Evet, herkese merhaba dostlar. Ben Kartal Han Yılmaz. Bugün de bir haftalık olay Weekly Event videosuyla karşınızdayım. Britanya'da George Russell'ız. Bana diyor ki Williams takımıyla, tabii George Russell Mercedes'e geçti bu sene ama bu oyun önceki seneye göre planlandığı için George Russell şu an Williams'ta. Bana diyor ki George Russell'la 10. veya daha yüksek yerde bitir diyor. Biz de oyunumuzu ayarladık. Şimdi bakalım Britanya'da ilk ona girebilecek miyiz? Keyifli seyirler. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Gündüz çekimi yapıyorum ilk defa. O yüzden arkadaki ışıklar tam belirgin olmayabilir ama gündüz çekimi de bir denemek istedim. Kanalıma da abone olursanız bu arada memnun olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. O zaman geçelim videoya. Oo, pite girerek başlatıyor. İlginç. Pite girdik. Şu an 10.yuz. Medium lastiklerimiz var. Şöyle bakalım. Kanatta bir problem. Evet, ön kanadımız komple yok. Çok ilginç başlattı gerçekten. Güzel bir senaryo olacak gibi. Soft alacağız. Hatta lastikleri de yeni değiştirmişiz. Kanadı lastikleri hemen değiştirdikten sonra kırmışız. Buna rağmen şu an 10.yuz. Kanadı değiştiriyoruz. Soft lastikleri takıyoruz. Son 8, güzel bir kalkış yapalım dedik.
Go, go, go.
Şöyle bakıyorum. Son 7 oradan 8, 9. Son hatta 10 tur. 43'te sayarsak son 10 turumuz.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Haftalık olay olduğu için her şey değişebiliyor. Önümüzde Mazepin var. Haas pilotu. Bu arada 17.liğe kadar düşmüşüz. Hızlıca Mazepin'e yetişip ilk 10'a girmemiz lazım. 17. yani 10 turda 7 pilot geç diyor bana. Bakalım inşallah başarırız. Önde de bir aksiyon olacak mı olmayacak mı tam emin değilim tabii ki. Evet, Mazepin'e hızlı bir şekilde yetişiyoruz. Evet, S virajlardan sonra Mazepin'i geçerim diye düşünüyorum. Evet, DRS'yi aldık. Sağ taraftan Mazepin'e hatamızı yaptık. ERS'yi kullanmıyoruz burada. Tekrar 6. vitese attık ve Mazepin'i, Haas pilotunu geride bıraktık. Şimdi önümüzde Giovinazzi var.
Gap to teammate ahead is 4.7 seconds.
Onlar da Latifi ile kapışıyorlar.
Burada ufak bir hata yaptık. Hemen ERS'yi basıyoruz. 3.8 saniye var. Giovinazzi ile aramızda. Hızlı bir şekilde o konvoya yetişmemiz lazım. 3'e attım. Tekrardan 4'e attım burada gazı hızlı bir şekilde kökleyebilmek için. Evet, 3 saniye kadar indirdik farkı. Hızlı bir şekilde yetişiyoruz Giovinazzi Latifi ikilisine. Bu ERS'yi her fırsatta kullanmaya çalışıyorum. Evet, 2.1 saniye kadar düşürdük Giovinazzi ile farkı. Bu arada Giovinazzi Latifi atak deniyor galiba önde. Evet, Giovinazzi Latifi geçti. Şimdi sıra bizde o zaman. Hemen ERS'yi tekrar basalım. Burada hafif gazdan çekip 7. vitese kadar düşüyoruz. Burada 4'e kadar düşüp Latifi'ye iyice yaklaşıyoruz. Hadi bakalım. Giovinazzi de hemen önünde onun. Burada DRS alabilseydik güzel olacaktı. Alamadık ama bir sonraki DRS düzlüğünde hem DRS alıp hem de geçeriz diye düşünüyorum. Evet, DRS ile burada geçiyoruz. Latifi'ye çok yaklaştık. Dışarıdan aldık. O da ortaladı. Ve geçişimizi gerçekleştirdik takım arkadaşımıza karşı. Şimdi sırada Giovinazzi var ve Giovinazzi'den de DRS almayı başardık. Çok hızlı yetiştik bir anda. Burada da uçarak geliyoruz adeta. Burada biraz çizgiyi kaçırdık ama problem değil. Şimdi burada DRS düzlüğünde Giovinazzi'yi geçerim diye düşünüyorum. Eğer bir aksilik olmazsa. Evet, burada da yaklaştık. Artık iyice dibindeyiz Giovinazzi'nin.
Evet, şimdi hem DRS hem ERS ile arka kanat açık bir şekilde Giovinazzi'ye geldik. Biraz dışarı taştık. Ama geçişimizi tamamladık. Giovinazzi'ye karşı Alfa Romeo pilotunda geçmiş bulunmaktayız. Şimdi sırada yaşlı kurt Kimi Raikkonen var. İdolümüz Kimi Raikkonen. Şu arkamda posterini görüyorsunuzdur. Gerçekten McLaren zamanlarında da, tabi o zaman McLaren Mercedes'ti. Gri araba. O zamanlarda izlerdik Kimi Raikkonen'i zevkle. Sonra Ferrari'de şampiyon yaptı. Tabi şu an mesela hala o rekor ondadır. Ferrari'nin son şampiyonu Kimi Raikkonen'dir.
Okay, gap ahead is 3.5 seconds.
Bu sene Leclerc olabilirse tabi Leclerc'e geçecek. Orada ERS'yi bayağı çok kullandık. Biraz biriktirelim öndekilere yetişene kadar. Evet, burada güzel hızlandık. 3 saniyenin altına inmemiş.
Gap to teammate behind is 2.4 seconds.
3 saniyenin altına inecek fark birazdan. Yaşlı kurtla. Evet, indi. Burayı da güzel döndük. Tekrardan 4. vitese çıkalım. Ve gazı kökleyelim. Burada da ERS kullanacağım. Çünkü onlara yaklaştığım zaman DRS avantajı olacak arka kanat. O zaman ERS'yi açmam, arka kanadın yardımıyla geçerim diye düşünüyorum. 2.3 saniye kadar indirdik. Hızlıca yetişmemiz lazım. Daha önde Ocon var. Muhtemelen 10. da Tsunoda. Çünkü pite girerken ben 10.'ydum. Benim arkamda Tsunoda vardı. Hemen tekrar ERS'yi basıyoruz. %8 kalmış. 1.8'e kadar indirdik farkı. Mick Schumacher yarışçı kaldı ama muhtemelen Mick Schumacher bizim önümüzde değil. Evet, artık bayağı yaklaştık Raikkonen ve Ocon ikilisine. Burada DRS alabilecek miyiz Raikkonen'den bakalım. Alamadık maalesef. Bu kötü oldu ama olsun, bir sonraki DRS'yi alıp hemen hızlıca geçmemiz lazım. İki pilotu.
Orada bir sağ körbe çıkınca bir kaybettim ama Allah'tan iyi toparladık. Gayet güzel toparladık bence.
Caution, caution. Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead.
Sağ tarafta Mick Schumacher var galiba. Yarışçı kalmıştı.
Okay, clear.
Evet, burada DRS'yi aldık. Raikkonen'e hızlıca yetişiyoruz. Alfa Romeo pilotu yaşlı kurt Raikkonen. Evet, burada hatamızı yaptık. Tekerlek tekerleğe gidiyoruz ve iyi bir çıkışla, iyi bir çekişle Raikkonen'i burada geride bıraktık.
We have 5 laps of fuel remaining.
Gayet güzel oldu. Burada 4. vitese kadar düştük. Şimdi Ocon'dan DRS alabilseydik iyiydi ama alamadık. Şimdi Raikkonen bizden alacak. Uçarak bize yaklaşabilir. O yüzden ben de ERS'yi açtım ama Raikkonen'i bayağı geride bıraktık. Problem yok. Şimdi hızlıca Ocon'a, ardından da Stroll'e yetişmemiz gerekiyor. Evet, Ocon'un da dibine kadar geldik. ERS'yi kapattım burada. Şimdi burada S virajda, burada 7. vitese, burada 6. vitese, burada da 5. vitese düşüyoruz. Sonra gazı köklüyoruz.
We're expecting some rain soon. Expect the first drops in the next few minutes.
Ve Ocon'a da hızlı bir şekilde hem DRS hem ERS'nin yardımıyla yetişiyoruz. Ve sol tarafı bize bıraktı. Biz de hafif dokunduk Ocon'a. Ama geçişimizi tamamladık. Aslında dokunmadan da geçebilirdik. Orada hafif hata yaptık. Lig yarışlarında böyle hatalar yapmamamız lazım. Ama tabii yapay zeka ile oynarken çok sıkıntı değil. Tsunoda ile 3.3 saniye var. Direkt Tsunoda'ya baktım. Çünkü hedefimiz o.
Some information on Ocon. They seem to have an issue.
Burada Stroll'den DRS alamadık. O zaman ERS'yi hemen kullanalım. Son 2,5 tur. Burayı güzel döndük.
Güzel bir çekiş yakaladık. Burada ERS'nin de yardımıyla Stroll'e iyice yaklaşıyoruz. Stroll kendini solda bıraktı. Bu da tekerlek tekerleğe güzel bir yarış. ERS'yi tekrar açtım. Stroll yanımda geliyor. Burada DRS almamız çok iyi oldu Stroll'den. İyi ki geçmiş biz orada. Gerçekten iyi ki geçmişsin Stroll biz orada. Yani belli bir taktik yapmadım ama taktik gibi oldu yani. Taktik gibi taktik. Orada DRS'yi almamız gerçekten muhteşem oldu.
There's 4 laps of fuel remaining.
Evet, tekrardan ERS'ye bastık ve 2 saniye var.
We're leading our teammate by 10.5 seconds.
Son 2 tura girerken Tsunoda ile aramızda. Orada bir an 7. vitese düşmeyi unuttum. 4. vitese hemen atıyoruz ve gazı köklüyoruz. ERS'yi de bastık. 1.8 saniye var Tsunoda ile aramızda. Bir de Tsunoda'nın soft lastikleri var.
Gap to car in front is 1.9 seconds.
Onu da unutmamak lazım. Yetişmemiz diğer pilotlar kadar kolay olmayacaktır. Tabii şu an 1.3'e kadar indirdik. Ama ne olursa olsun daha yavaş yetişiyoruz. ERS'yi son damlasına kadar kullanıyoruz. Burada da iyice kullandık. 1.2 saniye. Dediğim gibi çok hızlı indiremiyoruz farkı. Şu ERS, DRS düzlüğüne kadar bir saniyenin altına indirebilsek farkı çok güzel olacak. O yüzden burada da basıyorum.
This is your final lap, final lap of the race.
Evet, şu an bir saniyenin altında. Son turdayız. Dördüncü vitese kadar düştük. Ve buradan Tsunoda'dan DRS alıyoruz. Hem DRS hem ERS ile Tsunoda'nın arkasındayız artık.
Burada geçişi yapmadık. Buradan içeriye alıyoruz Tsunoda'ya karşı. Ve daha iyi bir çekişle Tsunoda'yı geride bırakıyoruz. Çizgimize de ulaştık. Oradan çok cesur bir hamle denedi Tsunoda. Ve burada da DRS bizde. Yine aynı taktik. Bilmeden de olsa aynı taktiği yaptık. Bu arada Verstappen 9. Son viraja giriyoruz. 10.yuz. Weekly Event'i bu haftada tamamlıyoruz. Tabii ne kadar hızlı gidersek o kadar iyi. Çünkü yüzdelik kısımda bakalım yüzde kaça gireceğiz. Evet, burada da hata yapmadık. Ve 10. tamamlıyoruz Weekly Event'i. Gayet güzeldi. Gayet eğlenceli bir yarıştı. 17. pite girdik. Direkt pite girdik. Bu arada Driver of the Day'de seçiliyoruz George Russell'la. Pitte başlattı bizi. Kanadımız kırık bir şekilde soft lastik aldık.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations.
Akabinde Tsunoda bizden bir arkadaydı.
A real team victory today.
Bizi hemen geçiyor. 10. oluyor.
Everybody played their part.
Ama pitten 17. çıkmamıza rağmen herkesi geçip tekrar Tsunoda'ya yetişip onu da geçip 10.luğu elde ediyoruz ve puanımızı da alıyoruz.
Congratulations then to Mercedes, your race winners today.
Bu arada Norris 2. olmuş, Hamilton 1. olmuş, Ricciardo da 3. olmuş. 2 ve 3 McLaren'ler gayet güzel. Bu sefer McLaren tişörtüm yok bu arada. <laughs> McLaren'ler ama 2-3. Olsun, problem değil. McLaren'i seviyoruz her zaman. Raikkonen hayranlığından gelen bir McLaren sevgisi var bende. Şimdi bakalım kaç puan almışız. Bu arada 9. olduk. 9. olduk bu arada. Kim gitti diye bakıyorum. Evet, Verstappen yok sanki. Yanlış görmüyorsam Verstappen yok. Şöyle bir bakalım. Evet, Verstappen 16. Bir tur fark yiyor. Max Verstappen bir sıkıntı yaşadı galiba ve 9. oluyoruz. Gayet güzel. Bu puanımızı da arttırır. 370.987 puanla tamamlamış oluyoruz. Flashback hiç kullanmadım. Bu arada kapalıydı zaten. 2750 puan geliyormuş. Flashback kullanmayınca çok da puan gelmiyormuş aslında. Yani bence kullanmamak, yani açık tutmamak mantıksız diye düşünüyorum. Evet, %5'e girdik. Gayet güzel %5. Muhtemelen burada da kalırız. %5'teyiz. Skorumuz 370.987. 13.820 kişi katılmış şu an Weekly Event'e ve biz onlar arasında 750.yiz. Türk bayrağımızı orada dalgalandırıyoruz. AI levelimiz de 90'dı bu arada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Weekly Event, lig yarışları ve online lobilerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.